Bebek zengin kardeşim, sana basketbol oynamayı öğreteceğim.
Yaşasın, öğret abicim öğret.
Şimdi yakala bakalım şu topu.
Yakaladım abicim.
Bravo bebek zengin, çok güzel tuttun.
Aferin kardeşim, şimdi basket at hadi.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına. Ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
Tamam atıyorum. Hop basket. Ah be olmadı.
Olsun olsun, güzel attın, en azından potaya değdi.
Evet, çok güzel attın bebek zengin.
Üzülme sakın, tamam mı? Onu yapamayanlar da var. Arda enayisi mesela. Çok kötü basketbol oynuyor Arda. Her defasında yeniyorum Arda'yı. Sana da benim gibi basketbol oynamayı öğreteceğim kardeşim. Al hadi bir daha dene. Tut yakala.
Bu sefer atacağım abicim, merak etme. Hop basket.
Bravo bebek zengin, çok güzel bir basketti.
Bunlar da ki.
Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz?
Vay, motorlarına bak şunların.
Rüzgar sen basketbol oynamayı biliyorsun oğlum, buraya gelmişsin.
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun?
Buraya motorlarla girilmez, çıkın.
İyi de biz de oynamak istiyoruz.
Önce biz geldik, kaybolun buradan.
Hayır ya, durun gitmeyin, motorlarınız çok güzel. Sağ olun kızlar, beğendiniz mi? Evet bebek fakir, çok beğendik.
Kardeşim bak, kızlar aşık oldu sana.
Ya abicim öldüm, utanıyorum.
Hey kime diyoruz, çıksanıza sağdan, basketbol oynuyoruz burada.
Kardeşim motorla gezdirir sizi maçtan sonra.
Ne maçı oğlum, ne maçı? Çıkın sağdan, biz oynuyoruz dedik.
Evet önce biz kaptık.
Fakir ailesi zengin ailesine karşı basketbol maçı yapalım istiyorsanız.
Abicim yok ya, biz bunları ezeriz.
Yok basketbol maçı falan, biz kardeşimle oynuyoruz.
Evet ben abimle oynuyorum, çekin motorlarınızı.
Aslında basketbol maçı yapsanız çok güzel olur.
Arkadaşlar bu korkak zengin ailesi bizden korkuyor herhalde, yapmıyorlar ya.
Korkarlar tabii abicim, korkarlar. Arkadaşlar sizce biz mi yeneriz onlar mı, yorumlarda yazın.
Ne korkacağız sizden be, siz daha basket atamazsınız.
<laughs> Güldürme beni Rüzgar, at bakalım topu.
Al lan artist.
Vay, top da güzelmiş.
Abicim bunlar çok konuştu ya, şunlarla basketbol maçı yapalım.
Tamam yapalım, biz yeneriz zaten bunları.
Kızlar bu basketbol topunu böyle tutacaksınız. Sonra da böyle basket atacaksınız.
Vay, basket attı.
Şov yapma be, şov yapma, ben de atarım öyle. Geçin lan hadi karşımıza geçin.
Kardeşim hazır mısın bu zengin ailesini ezmeye?
Ben her zaman hazırım abicim, hadi başlayalım.
Önce şu çirkin motorlarınızı çekin şuradan.
Evet çekin şu çirkin motorlarınızı, çok çirkin motorlar.
Rüzgar kıskanma koçum, kıskanma, senin olur büyüyünce, çekilin şuradan, çekilin.
Abicim böyle bırakıyorum ben.
Motorlarınızı bizim potanın altına koyun isterseniz, hiç top gelmeyecek zaten.
<laughs> Aferin kardeşim, güzel dedin.
Hadi o zaman maça başlayalım.
Bebek fakir, bebek fakir. Hayır, ben bebek zengini tutuyorum. Biz başlıyoruz o zaman zengin ailesi, isterseniz siz başlayın. Sonra ağlamayın ilk siz başladınız diye.
Konuşmayın lan artistler, başlayın hadi.
Vay vay vay, demek öyle. Başla kardeşim, şunlar hadlerini bildirelim hadi.
Başlıyorum, geç abicim geç.
Bebek fakir kardeşim boştayım, at.
Bebek zengin yakala şu veledi, yakala.
Abicim geç geç, yakala atıyorum.
At kardeşim at, aferin, çok güzel attın.
Ah be yakalayamadım, boyum yetmedi.
Arda geliyor, Arda geliyor ve basket.
Bravo abicim bravo, çok güzel bir basket attın, bravo sana.
Bebek zengin zıplasana oğlum ya, tutsana şu topu, Allah Allah ya.
Abicim boyum yetmedi, ben ne yapayım ya?
Her basket bir puan sayılır, 1-0 öndeyiz.
Evet 3'te bitiyor. Bu çok kolay olacak galiba.
Kolay olacak mı? Siz öyle sanın kardeşim, hadi başlıyoruz.
Merak etme abicim, sen kazanacağız, merak etme, ben başlıyorum.
Bebek fakir kardeşim bebek zengini tut.
Gel bakalım, gel gel hadi, hop pazara.
Bebek zengin buradayım kardeşim, buradayım, at.
Geldim, yakala abicim.
Ah be kaçırdım, nasıl tutamam ben onu.
Rüzgar aldı, Rüzgar geldi ve mükemmel bir basket.
Bravo abicim sana, bravo, harikasın abicim, harikasın.
Of ya nasıl yedik biz bunu?
Bravo zengin ailesi, bravo.
Aferin kardeşim sana, böyle böyle kazanacağız.
Ne oldu lan enayiler, sesiniz kesildi.
Rüzgar kardeşine söyle düzgün konuşsun, daha maç bitmedi.
Ben size gösteririm şimdi enayi. Gelin lan buraya gelin. Alın lan size. Ve basket.
He, nasıl attın lan onu?
Basket. Ne oldu lan enayi kimmiş gördünüz mü?
Aferin kardeşim sana, aferin, çok güzel basketti.
Bravo bebek fakir, bravo.
Ulan nasıl yedik biz onu be?
Vay be, güzel attı gerçekten. Demek öyle ama ben sana gösteririm şimdi. Ben de atarım öyle basket, görürsün sen şimdi.
Bebek fakir kardeşim başladılar, koş koş.
Alın lan size, hop basket.
Aferin kardeşim sana, aferin. Abin gibi güzel oynuyorsun, aferin.
Of ya nasıl yedik onu ya, nasıl?
2-2 oldu merak etme abicim, kazanacağız.
Başladı kardeşim, başla, kazanalım şu maçı.
Fakir ailesi, fakir ailesi.
Bebek zengin kazanmamız lazım, koş oğlum koş.
Gelin bakalım hadi, gelin gelin.
Tut şunu, tut tut, al topu al.
Eyvah geldiler abicim, yakala.
Tamam tamam ben de.
Koş oğlum koş, Arda'yı tut, Arda'yı tut.
Gel Rüzgar gel, top burada.
At abicim at at.
Bebek zengin benden ne geliyorsun ya, diğer adamı tut.
Yakaladım ben de, kazanacağız maçı, kazanacağız.
Hadi kardeşim at şunu, kazanalım.
Bebek fakir, bebek fakir. Eyvah geliyorlar, atmam gerek ve basket.
Hayır ya, basket yenildik ya, hayır ya, saymıyorum ben bunu, saymıyorum. Sayılmaz bu, sayılmaz.
Bravo fakir ailesi, bravo, siz kazandınız.
Aferin kardeşim sana, aferin, kazandık, aferin kardeşim.
Kazandık abicim, kazandık. Bir dakika ya, siz neyi saymıyorsunuz?
Saymıyorum lan, saymıyorum, hile yaptınız.
Allah Allah ne iyilesi yapmışız?
Evet hile yaptınız, steps var orada, steps.
Evet evet, step step.
Ya yürü git ya, steps'te desek söyleyemeyeceksin, burada konuşuyorsun.
Biz kazandık, biz bileğimizin hakkıyla kazandık. Boşuna ağlamayın yani burada.
Siz kazanmadınız, kazandıysanız bile zar zor kazandınız. Hem 3'te bitiyor diye bir şey demedik biz.
Ya Rüzgar bir sus, en başta kabul ettiniz.
Evet kabul etmeseydiniz o zaman biz kazandık valla.
Fakir ailesinin gücünü gösterdik size. Arkadaşlar biz kazanmadık mı yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olun bir de.
Bana ne, maça ilk siz başladınız.
Ya maça başlarken dedim size ağlayacaksınız, ilk siz başlayın dedim. Şimdi geçmişsiniz ağlıyorsunuz, oluyor mu böyle?
Oğlum bak Arda, şu kardeşini sustur, ağlıyor mu ağlıyor diye beni delirtmeyin ha.
Allah Allah delirsen ne olur, zaten delirmişsin.
Bak Arda kötü olacak diyorum sana oğlum, bak kötü olacak.
Şuna bak, yediremeyince kavga mı çıkartıyorsun? Gel hadi kötü olsun, ne olacak görelim.
Oğlum senin var ya kafanı kırarım.
Hop hop bırak abi bırak, ne yapıyorsun sen, çekil.
Sen yat kalk bu bebeğe dua et, yoksa seni çok kötü yapardım. Sen de çekil lan şuradan, küçücük bebeksin.
Allah Allah, sen büyüksün de ne oluyor?
Bebek fakir oğlum bak kızdırma bizi.
Şunun dediğine bak, kardeşime dua çekmişim. Senden mi korkacağım lan ben Rüzgar?
Aynen benden korkacaksın. Sen de sonra görüşeceğiz oğlum, sonra.
Görüşelim koçum, ne zaman istersen.
Ya durun ya, kavga Ne oluyor?
Ya kızlar bir şey söyleyeyim, bunlar kazandı mı gerçekten?
Evet kazandılar.
Ya bırak ya kardeşim, gel yürü gidiyoruz.
<laughs> Anca gidersin yürü. Basketbol oynamayı öğren öyle gel, tamam mı koçum?
Aynen bir dahakine bu kadar ağlamayın ama.
Abicim ya laf söylüyorlar bize, laf söylüyorlar.
Ulan zorla kaşınıyorlar, ben bunların kafasını kıracağım şimdi bak.
Hadi hadi bekleme yapma koçum, devam et.
Arda bak sen çok oldun, kötü olacak.
Bebek fakir sen de çok oldun bak, döverim seni.
Güldürme beni, sen mi döveceksin beni?
Hadi koçum yaylan yaylan, artistlik yapma bana.
Durun ya, kavga etmeyin. Zengin ailesi gidin siz de, bakın dayağı yiyeceksiniz.
Bunlardan mı dayak yiyeceğiz lan biz? Benim adım Rüzgar oğlum, Rüzgar. Seni çok kötü yaparım Arda.
Senin adın Rüzgar'sa benim adım da Arda.
Dik dik bakma lan bana, dik dik bakma, sen kimsin?
Ben bebek fakirim, sen kimsin asıl? Ya tamam tamam, kim olduğunuzu biliyoruz zaten. Kavga edecekseniz edin, etmeyecekseniz de gidin artık.
Arda sana şuradan bir tane vursam var ya yarısı boşa gider.
Ulan Rüzgar anca el atlasın, burada görelim. Ya bu çocuklar nerede ya, sabahtan beri yoklar.
Oyun oynuyorlardı beraber ya. Çocuklarımız çok iyi anlaşıyorlar.
Evet çok iyi anlaşıyorlar, hiç kavga etmiyorlar.
Zengin biz de seninle çok iyi anlaşıyoruz değil mi? Hiç kavga etmiyoruz.
Yani hiç kavga etmiyoruz demeyelim de haftada 5 falan ediyoruz yine.
Çocuklar kesin beraber oyun oynuyorlardır şu an. Evet oyun oynuyorlar, neden kavga etsinler ki sonuçta, kim açtı bunu ya?
Aynen ya, akıllı çocuklar sonuçta kavga etmezler.
Oğlum Arda var ya senin o burnunu kırıp eline veririm. Sonra da al bu senin burnun derim.
Ulan ben buradayım, burnum burada, kırsan hadi.
Ulan sen kardeşine dua et, kardeşine.
Ya abim de sürekli bana dua ediyor, ben ne yapıyorum sanki?
Oğlum dik dik bakma bak kötü olacak.
Ay bunlar da bir dövüşemediler var ya, bir kavga izleyeceğiz.
Bu okulun bahçesindeki sesler uykumu böldü. Çocuklar ne yapıyorsunuz lan burada? Tek sıraya geçin çabuk. Ne ulan bu sesler? Uykumdan uyandım ben, uykumdan. Benim uykumu böldünüz.
Abicim bu çirkin adam da kim?
Kardeşim sus sus, Baldi odaya yersin valla.
<laughs> Abicim şunun kafasına bak, çok komik.
Öğretmenim özür dilerim zengin ailesi adına, her şeyi Arda yaptı.
Arda sen mi yaptın her şeyi? Doğru söyle.
Öğretmenim hayır ya, yalan söylüyor. Basketbolda kazandık diye yediremiyor.
Evet basketbol maçı yaptık, biz kazandık, bunlar yediremediler.
Sizi anlayamıyorum. Ne yediremediler? Yemek mi yediremediler? Anlamadım.
Öf ya, bunlar yüzünden bir de Baldi'yle uğraşacağız.
Öğretmenim basketbol maçı yaptık, bunlar hile yaptılar hile.
Benim adım Profesör Doktor Baldi. Bu yaşıma kadar hep adaletli oldum. Herkese adaletli davrandım. Hileyi hiç sevmem. O yüzden sana 0 veriyorum Arda.
Öğretmenim hile yapmadım ya. Bir de bugün hafta sonu ya, okulda bile değiliz. Nasıl sıfır alıyorum?
Bu yanındaki bebe de kim? Sana biraz benziyor. Senin gibi kara.
Ben Arda abimin kardeşiyim.
Okula ne zaman başlıyorsun? Ona göre sana da 0 vereyim.
Oh oh sıfır aldılar, iyi oldu bunlar, iyi oldu.
Ya arkadaşlar yorumlarda yazın, Rüzgar yalan söylüyor deyin lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya, abim Rüzgar yüzünden sıfır aldı.
Madem okula gelmişsiniz hafta sonu sınıfa geçin. Derse başlıyoruz.
Of bir de ders işeceğiz of. Arkadaşlar biz derse gidiyoruz. Siz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
O zaman video kapansın. Herkes derse yürü.